Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size denize dört yüz metre mesafede site içerisinde bitişik nizam bir iki artı bir daire parasına bir villa sunumuna geldik. Evimiz hemen burası, bitişik nizam, denize dört yüz metre mesafede dedik. Kurumsal marketlerin dibinde, denize de yürüme mesafesinde. Güzel burada bir bahçe kullanım alanımız mevcut. Şöyle izah edeyim size. He, unutmadan bunu da söyleyeyim. Fiyatımız dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından pazarlıkta. Gerçekten kelepir mahiyette bir villa. Denize yakın bir ev arıyorsanız, bir daire parasına, bir iki artı bir, bir artı bir daire parasına çok güzel bir burada villa alacaksınız. Kısmi ufak tefek masraflarımız da mevcut. Onları da şimdi size içeri geçtiğim zaman da anlatacağım. Bahçe kullanım alanımız hemen burası. Geniş güzel bir burada bir bahçe kullanım alanımız var. Evimiz dediğimiz gibi bitişik nizam. Bu kısım komşumuza ait. Şuradan şöyle böyle tel çekilip ön kısmı böyle kapatacaksınız. Buradaki alanınız gerçekten çok geniş olacak. Site alt dönüm arsa içerisinde oluşmaktadır. Yaz kış oturan burada rahat bir on yedi on sekiz hane mevcuttur. Yani yazın kışında burada oturan sakinlerimiz mevcut. Gel böyle devam edelim Çağatay. Meyve ağaçlarımız var. Arka tarafa doğru geçen bir e, hemen evimizin arkasında gene bir bahçe alanımız mevcut. Evler çok iç içe değil. Gördüğünüz gibi e, güzel, ferah, kullanışlı, korunaklı bir sitedeyiz. Bizim gene burada güzel, güzel bir bahçe alanı bize burada tahsis etmişler. Zeytin ağaçlarımız burada yeni dikilmiş. Bu kısımdan da hemen e, alanı şuradan şöyle arkada şu işte su, su şeysi, su <laughs> bidonu olduğu yerden şöyle buradan hemen buradan kestiğimiz zaman da aynı şekilde çimçitte burada gene geniş güzel bir bahçe alanımız mevcut olacak. Dış cephemiz burada böyle park siding'de yapılmış. Dış cephe masrafımız herhangi bir şey teşkil etmeyecek. Ama işte pergoledir. Ufak tefek masraflarımız mevcut. Güzel bir site, oturmuş bir site. Akbük'ün eski kooperatif evlerinden burası. Denize de dört yüz metre mesafede. Hemen çarşı pazara, semt pazarına çok yakın bir konumda. Arkasında hemen sağlık ocağı, eczane bulunmakta. Kurumsal marketlerin de dibindeyiz. Şurada geniş güzel bir bize veranda alanı bırakmışlar. Burayı da isterseniz ileride komşularımız gibi böyle pergoleyle kapatabiliriz. Bu kısma kadar alan bize ait gördüğünüz gibi. Yani ev şu an hani tadilat diyoruz ama tabii atıyorum içeri girdiğimiz zaman şimdi daha net şekilde göreceksiniz. Zaten masraf dış cephede, dış cephe park siding'de yapılmış. Herhangi bir şeyde e, masrafımıza dış cephede masraf teşkil etmeyecek dedik. Bahçe kullanım alanlarımız geniş. Merkezi konumda ferah güzel bir ev. Sitede burada mesela ön kısmı cam balkonla kapatıyorlar veya işte içeri dahil ediyorlar. Arka tarafta mesela yapmışlar. Şimdi sen orayı da göster. İçeri girdiğim zaman da ben size daha net detaylı şekilde anlatacağım. Hadi gel içeri geçelim. Burada eski tip panjurlarımız mevcut. Bunlar bir e, boyayla kullanışlı hale gelecek. Evden kira çıktı. Kira çıkmasından dolayı da işte evin komple boyası yeni yapıldı. P V C'ler zaten yeni takıldı. Mutfak kullanım alanımız burası. Şimdi şöyle izah edeyim size. Sitede Bu kısmı yıkıp e, mutfak alanını arka tarafa doğru böyle bu kısmı taşıyorlar. Hemen zaten yan komşumuz da aynı şekilde yapmış. Evin içerisini genişleterek mutfak alanını burada dışarı doğru taşımış. Alan e, daha geniş, ferah bir şekilde olmuş. Buraya yani rahat bir şekilde mutfak yapabiliriz. Yani genelde yeterli gelecektir ama kalabalık bir aileysek veyahut da salonumuz biraz daha genişlesin istiyorsak mutfak alanımızı burada dışarı taşıyabiliriz. Mutfak hemen burası. Mutfak e, şu an kullanabilir durumda ama tabi alan bunu değiştirecek. Mal sahibi de fiyatı o yüzden uygun tutuyor. E, masrafları da işin içerisine yani dahil ediyoruz yani o mahiyette. Fiyatımız burada gerçekten uygun. Hani e, kendisine zaten burada yerleri mevcut. Yani başka bir şahıs olmuş olsa burası şöyle izah edeyim size. Takribi isteyeceği fiyat beş beş buçuk milyon bandında, çünkü merkezi konumda, lokasyon itibariyle iyi bir yerde. Tavan yüksekliğimiz gayet geniş. Hemen bu kısımda da merdiven altında bir küçük tuvaletimiz mevcut. Çelik kapımız yeni değişti. Yani dış içerisinde burada kapılar değişebilir. Ee, binamızın içerisini şu an kullanışlı bir durumda. Duvarları falan yeni boyamışlar ama arzu ederseniz altı sıvayla bir ufak çaplı bir elden geçebilir. Salon alanımız burası. Yaz kış oturum mevcut. Fiyatımız da dört milyon yüz elli Türk lirasından pazarlıklı dedik. Yukarı doğru çıkmaya devam edelim. Merdiven böyle size hani boğmayacak ne dar ne geniş bir merdiven alanımız mevcut. İlk, ilk mermerleri var bunun üstünde. Yukarı çıktığımız zaman da iki odamız, banyo tuvaletimiz, balkonlarımız mevcut. Sen istersen şöyle bir banyo tuvalet alanını da göster. Ee, kullanılabilir durumda banyosu ama tabi tadilata girdiğimiz zaman ufak çaplı bir elden geçebilir. Banyo alanımızı tanıttıktan sonra gel arka odamıza geçiş yapalım. Burada bir odamız mevcut. Ee, yatak konumlandırabileceğimiz yer. İşte genelde burada bu kısma konumlandırıyorlar. Arka kısmı işte e, dolap olarak kullanıyor. Şurayı göster abicim sen istiyorsan. Bu kısma böyle site içerisinde böyle e, gömme dolap yapanlar var veyahut da normal dolap monte ediyorlar buraya. Bu odamızda böyle arka cepheye bakıyor. Merkezdeyiz dedik. Konum itibariyle güzel bir yerde. Daire parasına bitişik nizam bir villa sunacağız şimdi size. Hatta sunuyoruz da. Burada da e, öteki odamız teşkil ediyor. Küçük bir balkon alanımız var. Burayı da cam balkonla kapatıp böyle içeri alanlar da var. Yani içeri dahil edenler de var. Ufak mesela şöyle yapıyorlar. Buraya bir giyinme dolap alanı olarak da kullanabilirler. Veyahut da işte küçük bir balkon alanı olarak da kullanabilirsiniz burayı. T V ünitemizin yeri burası. Bir camımız burada. Camlarımız yeni değişti. Sinekliklerimizin hepsi e, mevcut. Kapı ve cam sinekliklerimiz mevcut. Yatak gelecek alanımız bu kısma koyabilirsiniz, yatak kısmı. Hani şöyle e, ev şöyle gelebilir size. Biraz e, eciş bücüş <laughs> gelebilir diyeyim ev size ama gelip çıplak gözle gördüğünüz zaman gerçekten kullanışlı. Oturanlar da burada nezih insanlar. Konu komşuluk gerçekten güzel burada. Hiçbir zaman işte eşiniz, dostunuz veya işte evde aldığınız zaman bir akrabanız, anneniz, eşiniz kaldığı zaman burada gözünüz arkada kalmayacak. Çünkü gerçekten konu komşuluk burada had safhada, çok güzel komşuluklarımız mevcut. Bir balkon alanımız da hemen burada, buraya da tanıtalım size.
Hemen bir kısmı balkon alanımız da burada. Evler şöyle gösterdiğin gibi şöyle gel biraz böyle gel. <laughs> Uzakta kalıyorsun. O da yeni uyanmış. Hemen kaldırdım ben de onu. Evleri şöyle bir göster. Zaten e, drone görüntüleri size de göstereceğim. Komşumuz hemen burada yaz kış kalıyor. Yan komşumuz zaten yaz kış burada mevcut. Oturmakta. Yukarı doğru tekrar çıkmaya devam edelim. Burada korkuluklarımız da alüminyum ferforje olarak separatör şeklinde aşağı kadar iniyor. Yukarı doğru çıktığımızda da teras katımız mevcut. Terasta bir tane odamız, iki tane e, balkon alanımız mevcut. Çamaşır makinemizi koyabileceğimiz alanımız burası. Bir tane de buraya musluk bırakmışlar. Bunları değiştirebiliriz. Hemen arka kısımda odayı burası. Tanıtacağım size, size odayı da birazdan. Teras alanımız hemen burası. Kısmi bir e, deniz manzaramız mevcut bu kısımda. Teras alanı da arzu ederseniz burada ister bu kısmı isterseniz de arka kısmı böyle kapatıp evin içerisine dahil ediyorlar. Bak şöyle arkadaki evi de göster. Az önce size bahsettiğim gibi bu kısmı alıp mal sahibimiz odasının içerisine dahil etmiş. Muhtemelen de yekpare yapmıştır burayı. Güzel de bir kullanışlı ev teşkil ediyor. Hemen dedik denize dört yüz metre mesafede e, camimiz mevcut. Sol tarafta sağlık ocağımız, sağlık ocağında hemen önünde onun bir eczanemiz, kurumsal marketler zaten dibimizde. Arkada bir ortaokul değil mi orası? Arkada bir ortaokulumuz da mevcut. Yakın, yakın yerde de yürüme mesafesinde ilkokulumuz da var. Hani buraya yerleşip çocuklarımız nerede okuyacak için düşünenlere etrafımızda ortaokul ve ilkokul da mevcut. Üçüncü odamız da burası. Arka kısımda bir burada bir balkon alanımız var. E, odaya giriş yolumuz hemen burada. Burada işte çift kişilik yatak dolabı alanımızı rahat şekilde konumlandırabiliriz. Çatıyı e, tadilata girdiğimiz zaman yükseltebiliriz. Veyahut da ben tadilat yapmak istemiyorum diyenler için de gayet kullanışlı olacaktır. Hemen <clears throat> arka kısımdaki odamızı buraya tanıtalım. Şimdi e, küçük bir alan var. Burayı da işte bir çamaşır, çamaşırlık olarak çamaşır odası, yani çamaşır balkonu mahiyetinde kullanabiliriz. Ya da dediğim gibi üst tarafı komple açıp bu kısmı da böyle içeriye teşkil ettirebiliriz. Ana caddeye çok yakın bir konumdayız. Her yere dedik yürüme mesafesindeyiz. Evimiz üç artı bir bitişik nizam dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirasından da pazarlıklı. Gerçekten daire parasına burada bir villa sahibi olmuş olacaksınız. Sitemizin yaşı takribi yirmi yıllık bir bina burası. Çünkü biliyorsunuz sürekli size bahsediyoruz Akbük'te eski zaman kooperatif evlerimiz çok. Bu kooperatif sitelerimizin de gerçekten zamanında yaptıkları zaman yerlerini çok iyi seçmişler. Öyle değerlendirmişler diyelim. Yani her yere yürüme mesafesinde yakın bir konumda. Evimiz üç artı bir. Pek fazla masrafımız yok ama e, şahsen biz de almış olsak burayı tadilat yapıp öyle kullanırız. Yani e, sürekli vurguladık. Konum dedik gerçekten iyi bir yerde. Her yere yürüme mesafesinde. Ev bitişik nizam üç artı bir. Kısmi masraflı diyelim. E, fiyatı dört milyon yedi yüz bin Türk lirasından gerçekten şu an kelepir mahiyetinde bir villa. Zaten dediğimiz üzere de Sürekli vurguluyoruz bunu size de. Ee, izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Diğer arkadaşlarımızı da takip ediyorsunuz. Sarı ilanlara bakıyorsunuz. Yani böyle bir ev gerçekten şu an kelepir fiyatına dedik. Fiyatımız dört milyon yüz bin Türk Lirası. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Drone görüntüleri ekleyeceğim. Hoşçakalın.